Evet, bugünkü çalışmamız alttan damacanalı sebili otomatik su arıtma cihazına bağlamak. Şu anda burada bir tane damacana var. Bu damacanayı arıtma cihazına montajlayacağız. Bir hat çekip artık damacana derdi olmayacak. Montajımız tamamlandı. Artık damacanamız emekli oldu. Buraya bir otomatik sistem kurduk. Direktman su arıtma cihazından buraya bir hat geliyor ve hat da otomatik olarak sebilimize bağlı. Buraya basıyoruz. Sıcak suyumuz, soğuk suyumuz müşterimizin emrinde. Neydi? Sağlığınız için gaymaksuyu seçin. Sağlıklı günler dileriz. Gaymak